Sosyal medya fenomeninin evinde beslediği maymuna yasak olduğu için el konuldu. Peki maymunlar neden evde beslenemez ve hangi şartlar altında hayatlarını sürdürebilirler? Cevabı haberimizde olacak.
Bir bilseniz. Şey bana yollarsın.
Sen ne yapıyorsun?
Bayram, seni seviyorum.
Ne oldu kızım? Ne oldu kızım?
yirmi dört yaşındaki sosyal medya fenomeni Meriç İzgi yasak olmasına rağmen üçüncü kez maymun sahiplendi.
Öyle mi? Öyle mi?
İstanbul'daki evinde polisin düzenlediği operasyonla alınan maymun hayvanat bahçesine teslim edildi. Peki maymunlar neden evcilleştirilmemeli?
Tabii bunların insanlara bulaşıcı hastalıkları da bulunmaktadır. Ebola gibi ve buna benzer hastalıkları var. E, bununla da ilgili biz rutin olarak bu hayvanların kan testlerini, e, aşılarını, parazitlerini rutin olarak yapıyoruz.
Maymunlar oldukça sevimli hayvanlar ve son dönemde de maymunları yasa dışı yollarla edinen, evcilleştirmek isteyen kişiler var. Ancak maymunlar kesinlikle evde beslemeye uygun değil.
Bunların beslenmeleri farklı, doğal olarak yazlıkları var, bizde kışlıkları var, beslenme şekilleri var. Bazıları yalnız çikolatayla, şekerle besliyor. Bunlar tabii hayvanların sindirim sistemlerini besliyor, yaşam kalitesini düşüyor, ömürlerini kısaltıyor.
Maymunlar için ev ortamı uygun değil. Bu sevimli hayvanların doğadan kopartılması psikolojilerini olumsuz etkiliyor.
Vallahi bunlar ya hayvanat bahçesinde olmalı, eğer yoksa da doğasından koparılıp gelmemesi lazım. Hayvanat